Marin'den herkese selamlar. Hazar Faruk Güven ben. Bugün Mardin'in Nusaybin ilçesine bağlı Marin köyündeyiz. Yani Marin harabelerinin olduğu yerdeyiz. Marin, Asurlar döneminde Merdis olarak bilinen önemli bir Mezopotamya şehridir. Ki o dönemde önemli Mezopotamya şehirleri arasında dediğim gibi e, Merdis her zaman sayılmıştır. E, onlardan sonra Romalılar gelir, Bizans gelir e, ve diğer farklı medeniyetler gelir ve e, Marin'de, yani Merdis olarak bilinen o yerde e, yerleşirler ve ihtişamını sürekli korur. Ancak bin dört yüz ikide biliyorsunuz e, Ankara Savaşı söz konusudur. bin dört yüz ikide Timur'la Osmanlı arasında bir Ankara Savaşı vardır. E, bu bağlamda Timur bu bölgeye geldiği zaman Marinlerin teslim olmasını istiyor onlardan. Ancak Marinler bunu kabul etmiyor. Kesinlikle teslim olmayız diyor. Bunun üzerine e, Timur Marin'i yakıp yıkıyor. İnsanlarıyla beraber burayı yakıp yıkıyor. Adeta harabeye çeviriyor. Ve o günden sonra Marin eski ihtişamına maalesef bir türlü kavuşamıyor. Tabii e, çeşitli dönemlerden kalma e, önemli tarihi eserler var burada. E, Bizans dönemine ait kiliseler var. Yine Süryani kadim geleneğine bağlı önemli kiliseler var. Kaya mezarları var. E, hemen karşıda birazdan göstereceğimiz e, kaya e, mezarlarının olduğu yerde önemli bir kale var. Marin Kalesi var. Onun haricinde o dönemde bu bölgede e, su kaynağı, bir akarsu kaynağı olmadığı için e, her evin e, altında, yanında su sarnıçları vardı. Bu şekilde o dönemdeki Marinler su ihtiyaçlarını bu su sarnıçlarından karşılıyorlardı. Tabii e, önemli bir zamana kadar e, burada e, Süryaniler yaşıyordu. Önemli ölçüde Süryaniler yaşıyordu. Daha sonra Süryaniler yavaş yavaş köyü terk ediyorlar ve bugün bu bölgede Marin köyünü görüyorsunuz. Harabe, yıkık tarzda eski harabelerin olduğu ve kaya mezarların olduğu önemli bir tarihi kent Marin diyelim. Marin'den herkese sevgiler, saygılar.